Merhaba değerli izleyenler, değerli okurlar. Yakın Gözlüğü'ne hoş geldiniz. Dün akşam saatlerinden bu yana üzgünüz, çok üzüntülüyüz, acımız var. Azerbaycan'dan havalanan Türkiye'ye gelmek üzere C yüz otuz tipi askeri kargo uçağı Gürcistan-Azerbaycan sınırında düştü maalesef ve yirmi asker şehit oldu. Bakanlık da bunu resmi kaynaklarda açıkladılar. Hepimizin başı sağ olsun ulusça ve şehitlerin ailelerine, yakınlarına, sevenlerine sabır ve dayanma gücü e, diliyoruz. C yüz otuz tipi bu söz konusu uçağın bin dokuz yüz altmış sekiz model olduğunu, iki bin on yılında Suudi Arabistan'dan satın alındığını, daha öncesinde Suudi Arabistan'ın uzunca bir süre kullandığını, envantere iki bin on sonrası T S K envanterine girdiğini Sözcü gazetesindeki haberle öğrendik. Şimdi elli yedi yaş herhalde bir askeri kargo uçağı için uzun bir yaştır, değil mi? Büyük bir yaştır. Yani elli yaşına yaklaşan binaları bile kentsel dönüşüme sokup yeniliyorlar. Hepimizin her gün gözünün önünde insanın sağlığı için, hayatı için, can güvenliği için. Çok iyi bilmiyorum. Yani bu belki askeri kargo tipi uçak için bin dokuz yüz altmış sekiz model belki de çok eski bir model değildir. Ama ilk duyunca insana büyük geliyor. Eski geliyor daha doğrusu. Zaten yine e, dünden beri okuduğumuz e, haberlere göre uçağın düşme sebebiyle ilgili olarak genel olarak iki tahmin e, yürütülüyormuş uzmanlar tarafından. Biri e, metal yorgunluğu uçakla ilgili, ondan kaynaklanabilecek bir teknik arıza. Diğeri de yükleme ile ilgili bir hata olabilir deniyor. Kesin sebebi muhtemelen ilerleyen günlerde, zamanda öğrenmemiz mümkün olacak ama çok üzücü. Başımız sağ olsun. Uzun zamandır beklenen, özellikle adli yıl açılışından sonra daha da beklenti düzeyinin doğal olarak arttığı iddianame, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Ekrem İmamoğlu'nun on dokuz Mart'tan bu yana, yirmi üç Mart'tan bu yana tutuklu bulunan İmamoğlu ile ilgili iddianame sonunda açıklandı. Ekrem İmamoğlu suç örgütü diye e, geçiyor. İlk söylenecek şey galiba, yani söyleyecek çok şey var da ilk söylenecek şey şu olmalı. üç bin dokuz yüz sayfalık bir iddianameyi hiç kimse tamamını bir çırpıda okuyamaz. Anlayamaz, anladıktan sonra da üzerine yorum yapamaz. Bunun için çok ciddi bir süreye gereksinim var. Ciddi bir zaman, yani sadece biz gazeteciler açısından değil. Ee, tabii dünden beri görüyorsunuzdur bir takım diyagramlar, tablolar çiziliyor. Hepimiz, herkes elinden gelen çabayı göstererek anlayabildiği ve okuyabildiği kadarını, özetleyebildiği kadarını sizlerle dili döndüğünce paylaşıyor, paylaşıyoruz. Ama mümkün değil dört bin sayfayı böyle birkaç saat içinde okumak. Ne avukatlar, ne taraflar, ne gazeteciler, ne mağdurlar. Bunun için zamana ihtiyaç var. Yani bir iddianame ne kadar hacimli olursa o kadar etkileyici olur diye mi düşünüldü acaba? Bunu görünce insanın aklına o geliyor. Ya da işte ne kadar kalın, kapsamlı olursa şüpheliler o kadar çok suçludur mu diye mi düşünülecek? Teknik olarak bakıldığında da bu kadar kapsamlı bir iddianamenin yargı, iddianame sonrasında yapılacak yargılama da çok zor. Çok çok güç yani teknik olarak bu yargılamayı yapabilmek. Hem süre açısından hem yönetilebilirlik açısından. Tabii sonuçta yapılır ama çok zor. Çünkü delillendirme çok önemli. Hep hep onu söylemek lazım. Genel bir yaklaşımla bakılacak olursa hep ihtiyat payı bırakarak konuşuyorum. E, iddianame ağırlıklı olarak tanık ve şüphelilerin e, ifadelerine dayanıyor. O ifadelere baktığımızda da bu kadar büyük ağır yaptırımlar, yüzlerce, binlerce yıl hapis cezası isteyecek yirmi yedi eylemle ilgili işte suç işlemek amacıyla örgüt kurma, rüşvet on iki kez, suç gelirlerinin aklanması yedi kez, kamu kurum ve kuruluşlara zararına dolandırıcılık yedi kez suçlamalarıyla hazırlanıyor ve örgütün suçu olan ve örgüt mensuplarının işlediği iddia edilen eylemler, kişisel verilerin kaydedilmesi, haberleşmenin engellenmesi, suç delillerini gizlemek, kişisel veri ele geçirmek, kamu malına zarar vermek, rüşvet almak, halka yanıltıcı bilgiyi alenen yaymak, irtikap, kamu kurum ve kuruluşlara zararına dolandırıcılık, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama, ihaleye fesat karıştırma, çevre kirlenmesi, vergi usul kanununa muhalefet, orman kanununa muhalefet, maden kanununa muhalefet diye uzayan bir liste. Şimdi bu bir yana, bunda da tartışılacak, konuşulacak çok şey var ama bu iddianamenin hacminin yanı sıra konuşacağımız, ortaya çıkan en önemli şey şu ki, dünden bu yana artık Türkiye'nin kurucusu olan ana muhalefet partisi Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapatılma ihtimali tartışılmaya başlanıyor. Her ne kadar bu konuşmalar başlayınca tabii her şey ışık hızıyla yayılıyor günümüz teknolojisinde. Cumhuriyet Başsavcılığı açıklama yapıp böyle bir kapatma talebi yoktur dese de, yani bir iddianamede bir partiden bahsedip aynı cümle içinde Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı dediğinizde bu, bu ihtimalin tartışılması tabiidir, çok normaldir yani. Orijinal ifade şu, iki yüz elli sekizinci sayfada seçim sandık verilerinin C H P'den usulsüz yayıldığı anlaşıldığından Siyasi Partiler Kanunu kapsamında gereğinin takdiri için Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına gönderilecektir denilmiş. Şimdi burada şöyle bir yaklaşım var. Hem C H P'den hem dışarıdan e, hukukçularla da görüştük, konuştuk. Diyorlar ki yani veri sızıntısı olduğunu kabul etmi, edilmiyor. Hani bir an için bile olsa veri sızıntısı C H P'den kabul edilse bile bunun e, ilgilendirdiği, bunun dahil edileceği konu ceza hukuku açısından siyasi partiyi kapatmak değil, kişisel verilerin korunması kanunudur.
Ve Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir kurumsal kimliği olan bir tüzel kişilik değil, kimse bu verileri sızdıran bireysel suçtur ve o kişiyle ilgili ancak bir suçlama e, yapılabilir. Dolayısıyla yani bunu konuşuyor olmamız ileride daha sık konuşacağımız anlamına gelecek ne yazık ki. Ne yazık ki dediğim kısmı artık Türkiye'nin siyasi partilerin kapatılması meselesinden medet ummuyor olması lazım. Kaç sene geçti ama oluyor. Yani benim gazeteci olarak en son izlediğim dava iki bin sekizdi. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kapatılma davasıydı. on, on beş, işte on yedi sene geçmiş. Şimdi bahsediyoruz yani Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı ile C H P'nin. Yani bunun bir yol olmaması gerekiyor. Yani iddianamenin siyasi bir e, saikle, siyasi bir motivasyonla hazırlandığının kanıtı olduğunu söylüyor e, partililer, C H P yöneticileri. E, bakıldığında da aslında hem hacim itibariyle hem e, yaklaşım itibariyle bu Ergenekon ve Balyoz davalarını hatırlamamaya imkan yok. Yani onlar da siyasi nitelikli davalardı. Yine aynı e, işte on beş yıl önce. Bu bir. İkincisi, belki de üçüncüsü, ihlal edilen bir prensip var. Hangisi ihlal edilmiyor ki diyebilirsiniz ama olsun, biz hatırlatalım. Masumiyet karinesi var ya, hani hakkındaki suçlama kesinleşinceye kadar, cezası kesinleşinceye kadar masumiyet karinesinden yararlanır şüpheli. Yani şüphe sanık lehinedir. Şimdi suç örgütü lideri ifadesi o kadar sık kullanılmış ki yedi yüz yetmiş beş yerde bunu arkadaşlar çıkarmışlar. Ee, iddianameden muhtemelen yapay zeka modülleriyle çıkarılmıştır bu. Ee, yedi yüz yetmiş beş yerde İmamoğlu suç örgütü denilmiş. E, bu masumiyet karinesi böyle olmaz yani. E, ikincisi Hüseyin Gün ismini hatırlarsınız. Casusluk suçlamasıyla tutuklu. E, o örgüt yöneticisi olarak gösteriliyor bu iddianamede ki Ekrem İmamoğlu ile bir kez fotoğraf çektirmiş. Başka bir örgüt yöneticisi diye gösterilen e, Necati Özkan'la da altı yıldır görüşmediği kendi ifadesiyle e, sabit iki bin on dokuzdan bu yana. Burada da ceza hukukçuları şunu söylüyor. Suç örgütlerinde önemli kriterlerden bir tanesi de süreklilik olgusudur. Bu aynı zamanda Yargıtay kararlarını da geçmiştir süreklilik olgusu. Şimdi iki bin on dokuz yılı ile iki bin yirmi beş yılı arasında hiç temas etmemiş iki kişi nasıl örgüt yöneticisi e, olabilir? Şimdi bu meşhur bir soru. Bir başka meşhur soru da paralar nerede? Şimdi hani bu zenginleşmeden bahsediliyor ya, rüşvet, dolandırıcılık. Burada da MASAK raporlarıyla net olarak ortaya konulmuş bir mal varlığı artışı var mı diye bakıldığında onu, onu da göremiyoruz diyor C H P'nin hukukçuları. Ha bu arada e, parantez açayım. Ekrem İmamoğlu'nun oğlu Selim İmamoğlu'na transfer edildiği belirtilen e, parasal bir tutar var. yedi yüz yetmiş iki bin lira aslında bu. Anadolu Ajansı bunu yedi yüz yetmiş iki milyon liralık transfer olarak geçiyor. T R T'de o şekilde kullanıyor.
Çok uzun saatler yayında bu şekilde kalıyor. Ancak böyle uyarılınca ve tartışılmaya başlanınca bu yedi yüz yetmiş iki milyon lira yedi yüz yetmiş iki bin diye e, düzeltmişler, düzeltiyorlar. Yani daha dediğim gibi çok konuşacağız. İçine nüfuz etmek, iddiaların tamamına bakmak zaman istiyor. Hani bir çırpıda net hükümler, net kararlar vermek çok doğru değil ama gözümüze ilk çarpan şeyleri paylaşıyoruz. Tabii bu çerçevede önemli olan, çok önemli olan bir başka konu da bu yargılamanın canlı yayımlanma talebi. İmamoğlu başından bu yana bunu dile getiriyor, e, yargılamanın canlı yayımlanmasını. Keza Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel de e, söyledi. Çok çok kereler söylendi. Bu yayımlansın e, yargılama başladığında. Tabii önce iddianamenin kabul edilmesi gerekiyor mahkemede. E, bu, bu bir özgüvenli bir tavır. Aynı özgüvenli tavrı yürütme organı gösterecek mi? Bu soru önemli. Çünkü yargılamanın canlı yayımlanmasına yargı makamları karar veremez. Bu yürütmenin işi. Yürütme deyince de e, Cumhurbaşkanı'ndan başka kimse akla gelmiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'a rağmen bir karar alınamaz. Dolayısıyla anayasal kurumlar olan T R T'nin, Anadolu Ajansı'nın bunu canlı olarak aktarması böyle bir onaya bağlı. Tabii canlı yayınlamanın nasıl olacağı da ve önce buna karar verilirse o da önem taşıyor. Bunlar erken sorular belki ama neresinden nasıl göstereceksiniz? Neyi ne kadar göstereceksiniz? Süresi, uzunluğu, bütün bunlar cevaplanması gereken sorular. Şimdi edit diyorlar ya, yani işlemin kendisi bir nesne şeye dönüştü, bir isme dönüştü. Ee, istediğiniz şeyi istediğiniz uzunlukta, istediğiniz kadar, istediğiniz formda e, gösterirseniz bu habercilik kuralları açısından doğru bir şey olmaz tabii. Yani onun çerçevesinin de e, belirlenmesi gerekiyor ama neticede Türkiye'de kamusal yayıncılar bunu yapabilecek teknik olanaklara ziyadesiyle sahipler, fazlasıyla sahipler ve artık çok yaygın yayınlara erişim kıraathanelerde, toplu ulaşım araçlarında, yolda yürürken, parkta, bahçede, evde, her yerde insanlar sahip oldukları küçük dijital aygıtlarla bu yargılamayı, bu asrın davasını Türkiye'de e, izleyebilecek durumdalar. Valla kamuoyu açısından, kamuoyu vicdanı açısından ve kamuoyu bilgilenmesi açısından, aslında halkın haber alma hakkı açısından çok da anlamlı bir şey olur. E, onu da önümüzdeki günlerde göreceğiz. İddianame ile ilgili e, tespit ve yorumlara devam edeceğiz. Ben ben de okuyacağım. Okuyorum yani, okumaya başladım da başta söylediğim gibi bir çırpıda bir günde bitirmeye imkan yok. Şimdilik bu kadar. Yakın Gözlüğünü izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiğiniz için, paylaştığınız için, desteklediğiniz için yeni bir Yakın Gözlüğü'nde görüşmek üzere.